İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Satisfactory oyunumuzda ikinci bölümle beraberiz. En son hub'ımızı yükseltmiştik. Hub'ımıza koyduk 5.'ye. Şimdi 6'ya yükselteceğiz. Artık neyimiz var neyimiz yok bakacağız. Burada şimdi 6'ya yükseltirsek uzay asansörü, biyokütle yakıcı, biyokütle ve biyokütle gelecek. Yani geçen bölümde bahsettiğim muhabbet vardı ya, hani bu çimenleri, çayırları, çimenleri falan içiyor gibi kullanıyor yakıt olarak şunları demiştim. İşte biyokitleye geçince o içme durumu kaybolacak. Gayet güzel bir şekilde efektif kullanabileceğiz yakıtlarımızı. Hemen envanterimizdeki gereksiz şeyleri bir atalım. Biraz yemek yiyelim. Neyden? Yemek bulalım ilk. Ha, yemek. Tamam. Çünkü açız. Aç değiliz yani, daha doğrusu canımız az. İlk bölümün altına yorum atacağım. <laughs> İkinci bölümden info vereceğim. Biliyorsun ki yorumlara da ben bakıyorum. <laughs> Silebilirim. Kanaldan bloklayabilirim. Şimdi abi ne lazım bize? Gel. Gel. Sen bir hacım. Seni istiyorum. Bu <laughs> ne lan? <laughs> Neyse. Şimdi demiri bir artık otomatikleştirelim değil mi? Yani otomatikleştirmeyelim de otomatik çıksın işte. Neyse konuşamıyorum. Bize maden toplayıcı lazım. Maden toplayıcı için bir tane bizim bu portatif madenciden 10 tane plakadan 10 tane de betondan ihtiyacımız var. Betona. Hemen 10 tane beton yapalım. Beton yetmez ama yapıyoruz işte. 10 betonumuz tamam bile. Tamam bile. Bunlardan 3 tane yapacağım çünkü diğer tarafa da ihtiyacım olacak. Hemen demir külçesi yapayım. 10 tane demir levha lazım. Şu an 10 yapabiliyorum, evet. Bu şey güzel olmuş bak. Şu bölüm güzel olmuş. Kaç tane yapabildiğimi gösteriyor orası. Niye şunu da koymadım ki? Başka ne lazım? Beton tamam. Taşınabilir maden toplayıcı. Zaten oradan alacağım. Şu an bir sıkıntım var mı? Bence yok. Hadi gidelim. Buradan demir yapacağız. Demir toplayacağız. Yüzlükleri de alalım da. Hoppa. Şimdi Hacı dayı. Maden toplayıcı. Bu bizim maden toplayıcımız. Buraya koyalım hemen. Bu maden. <laughs> Bu maden. Bakın çocuklar, bu maden. Buradan eriticiye göndermek istiyorum. Eritici için ne gerekiyormuş? Hemen ondan da yapalım. Bir tane yeterli şimdilik. Demir çubuk ve tel. Telimiz sanırım yeterli var. Hemen bir iki tane demir çubuk yapalım. Kaç tane? 5 tane. Fazla bir şey istemiyor Allah'tan. 5 tamam. Ne oldu lan? Ha, olmuş bile. Şimdi Hacı dayı. Hinye, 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 hinye. Eritici. Lan bir dur. Eritici hemen şöyle aynı hizaya yapmak istiyorum bunu. Ha, bu aynı hiza gösteriyor muydu ki ya? Şeyde gösteriyor da. Foundation yapınca şöyle koysam direkt dip dibe. Kıç kıça. Ben direkt oraya gitsin. Hatta şöyle çok da dip dibe olmasın da şöyle güzel. Tamam. Konveyör yapmak için de bana şey gerekecek muhtemelen. Plaka.
Abi ne yaptığımı şimdi aşağı yukarı anlamışsınızdır da tekrar söyleyeyim. Biraz plaka yapayım hemen. Demir levha. Demir levha bizim konveyör yapmamıza yarıyor. Yani hani bu <laughs> konveyör dediğimiz şey basitçe bu havaalanlarında kendi kendine giden amcalar var ya, seni götüren. O. <laughs> Şimdi göreceksiniz zaten niye bu kadar. Buradan buraya. Lan! Allah kahretsin. Çok kötü yere kurmuşum. Ben dip dibe kurmak istemiştim. Nasıl böyle oldu lan? Geri aldık. Geri alınca Allah'tan tüm malzemeyi geri veriyor. O güzel olmuş. Yoksa bayağı sıkıntılıydı. Aa bak, yeşil şey görüyor musunuz? Şu. Şunu çıktığı anda aynı hizada demektir. Dur, ha, çıktı yine. Tamam. Gel konveyör. Hop, çok güzel. Konveyör hep çalışıyor. Enerji enerji istemiyor nasıl oluyorsa. Şimdi abi bu madencimiz. Bu madenci gidip buradan demir çıkartacak. Demir buraya gidecek. Demir külçesine dönüşecek. Demir külçesinden yine konveyör çıkartacağım. İstersem işlemeciye götürebiliyorum. Yani şu amcalarımıza inşa edici diyebiliriz. Bu inşa edici mesela diyorum ki bana sürekli şey çıkart. Gelen ingotlardan, yani külçelerden demir çubuk çıkart diyorum. Ya da işte demir plaka çıkart diyorum. Onu çıkartıyor. Ya da buraya mesela konteyner alıyorum. Konteynerden bir konveyör çıkartıyorum. Konveyörden de dediğim gibi yine işleyiciye, neyse inşa ediciye çıkartıyorum falan filan. Benim isteğim şu anda konteyner yapmak. Konteynerda hepsi toplansın. Elle melle yaparız. Sanırım ileride bunu ayrıştırabiliyorum. Yani mesela buradan çıkartacağım. Bir konveyör gelecek. Buraya ayrıştırıcıya gelecek. Buradan ayrıştırıcıdan 2-3 farklı yere çıkartabileceğim. Mesela bir kol gidecek demir çubuk yapacak. Bir kol gidecek demir plaka yapacak. Bir kol da direkt şey çıkartacak. Hiçbir şeyi dönüştürmeden ingot olarak, külçe olarak bırakacak sanırım. Öyle bir ihtimalimiz olması lazım. Ama şu an bilmiyorum. Depolama konteyneri ne istiyor bizden? Hemen ona bakalım. Demir levha, demir çubuk. Tamam, çok bir şey istemiyor. Gayet güzel abi bunlar. Bize şu an her şeyden önce elektrik gerekiyor. Şu an elektriğimiz yok. O deminden beri topladığımız ağaçları, yaprakları, maprakları kullanacağız. Çünkü biomass dediğimiz yakıtlar henüz kullanılamıyor. Bir hub'ımızı bir tane daha yükseltmem lazım. O zaman kullanabileceğiz. Demir levha, demir tamam. Tamam. Ne içinde o? Konteyner içinde. Bura. Konteynerimiz de tamam abi. Conveyor gel. Ya yine mi levha yok? Bunda da eksikler çok sıkıntı oluyor. Tamam. Şimdi abi ne olacak? Hala farkındaysak şey yapmadım. Enerji yapmadım. Şimdi enerji yapmaya girişmem lazım. Bizim asti be. Yapma bunu ya. Niye bu taraftasın ki? Oo, çok kötü. Bunu döndürmem lazım benim. Tam döndürürüm, bir sıkıntı olur mu ki? Şu olur. Bu bir sıkıntı olur. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Sen abi her şeyi buraya bırak. Gel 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 gel. Sen abi tamamını al, tamam. Fazla materyallik bir sıkıntımız yok. Şunu komple yok et. Tamam. Ne yapıyorduk? Gel.
Hub yap. Bu şekilde miydi lan? Bu şekilde yanlış mı oluyordu? Doğru mu oluyordu? Böyle yapınca mı? Yok. Böyle yapınca doğru olması lazım. Ya da komple şöyle yaparım, daha iyi olur. Şöyle yaparsam yakıtlar sağ tarafta olacak. Şu an sağımda yani. Böylece karşı tarafa da gönderebileceğim. Çünkü bizim diğer materyaller de orada ya. O sebeple hub'ı bu şekilde de koyabilirim ya da şöyle de koyabilirim hub'ı. Çok önemli değil. Gerçi gelecekte şey yapacağım zaten. Biyoyakıt üreticileri yapacağım. O sebeple çok da önemi yok. Evet, ters koymuşum. Mantıklı. O zaman bizim şu kolların olduğu yer, fırınların olduğu yer. Aa bak. Bak bak bak, bıraktığım şey hala burada duruyor. Yuh. Oyun silmemiş onu, helal olsun. Gel abi. Böyle olacak doğrusu. Tamam. Şimdi doğru oldu abi. Her şeyi buraya bırak. Çok yakın duruyor ama olsun. Onu zaten yerini değiştireceğiz. Bu burada kalmayacak. Bunlar bizim dediğim gibi enerji üreticilerimiz. Şimdi enerji üreticilerimize bir dakikalık saygı duruşu. Ne yapayım? Gel abi direkt. Direkt neyle yapılıyormuş? Bana da anca direkt kalıyor zaten. Tel, demir, çubuk, beton. İkisi de kolay. Tamam. Telimiz zaten var. Hemen şuradan bir tane beton yapalım. Yeter. Biraz da demir çubuk yapacağız. Şimdi abi bir tane nereye koyalım? Şuraya koyalım. Burada dursun. Enerji kablosu senden. Ne oldu? Niye yok? Ne lazım? Kablo lazım. Hay ana. Kablo gel abi. 3 tane yeter mi? Yetmeyebilir çünkü 1, 2, 3 çekeceğiz zaten. Gerçi yakın 3 tane tam yetecek muhtemelen. Buradan buna enerji ver. Buradan buna değil lan, şuna enerji ver. Bir dahacım buradan şuna enerji ver. Şu an hazırız abi. Şu anda ben buraya yakıt yüklediğim anda yakıt enerji burada buraya dönecek. Bu bizim dağıtıcımız diyebiliriz. Buradan enerji buraya gidecek. Buradan da buna ve şuna enerji verecek. Sonrasında ben bunu ilerleteceğim, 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 ilerleteceğim. Daha söyleyebilirdim ama. Şuradaki kireç taşlarına ve arkadaki bakıra götüreceğim. Aynı zamanda oradan da bu konveyörlerle buraya materyallerin taşınmasını sağlayacağım. Şu andaki planımız o. Hemen şuraya biraz yakıt koyalım. Bak gördüğünüz gibi yiyor yakıtı. Bu yine az hali. Çünkü az enerji tüketimi var şu anda. Normalde baya baya yiyor. Ama şöyle artık demir üretimimiz otomatiğe bağladı. En azından bir süreliğine. Diğerlerine muhakkak gitmemiz lazım. Onları halledeceğiz. Şimdi abi bize bakır gerekiyor. Bir sürü. Bir sürü gerekiyor. Çünkü 100 tane kablo yapacağız. Mikrofon niye düştüyse. Otomatiğe bağlayabilirdim. Ne yapabilirim mesela? Demir üretiyoruz ya şu an. Demirin Konteynere değil de ağzına sıçmış olabilirim kulaklarınızın. Demirin konteynere değil de neydi lan, inşaatçı mı ne haltsa oraya gitmesini sağlardım. Oradan da bana kardeşim şey üret derdim. Demir plaka üret derdim. Ya da böyle elle tek tek bekleyeceğim, basacağım. <laughs> Şu an gözümde çok büyüdü yalnız. Böyle yapalım abi. Üret, inşa edici ne istiyor bizden? Vay, şunu istiyor. Bu biraz sıkıntılı. İnşa ediciye bulaşmayacağım o zaman şu an. Biraz elle, zaman kaybıyla yapacağız ama elle yapacağız. Her kaç tane yapabiliyorum? 74 tane. Bir tane de elimde var. Bize 100 tane lazım. Biraz daha lazım. Bu tamam. Dur, ben hub yükseltmesi mi yapacağım ki ilk başta? Hub yükseltmesi bana ne sağlıyor abi? Hub yükseltmesi mi yapacaktım ki? Evet, hub yükseltmesi yapacağım. Yani House'un gibi. Şimdi sen gel, sen gel. Biraz metal gerekecek bana. Şu demir külçesi baya baya yardıracağım. Buradan Süper Online'a, Turkcell Süper Online'a çağrımızdır. Bir Superbox. Marmaris'e lütfen. 6. bölüme geçtik bu arada. Şimdi acılar, buradan bu arada tekrar aynı şey yapacağız. Buradan ne çıktık buraya? Bakırdı değil mi? Bakırın önüne bir tane işletme şeyi koyacağız. Şu eritici koyacağız. Onun için bakır kablo gerekiyormuş. Onu ekleyelim. Sonrasında yine konveyörlerle bir sürü konveyör gerekecek. Bizim oraya göndereceğiz. Bir de şey gerekecek tabii ki. Neydi? Güç. Enerji gerekecek. Bunu niye yaptık? Tamam. Eriticimiz de var. Tamam. Bir tane daha bize eritici lazım. Şimdi eriticinin bir tanesini koyduk değil mi biz abi? O zaman hemen şöyle demir levha gerek yok. Demir çubuk lazım. 10 yeter. Buraya da tel lazım. Elimiz yeterince var. Demir levhadan bayağı bir yapmak istiyorum. Çünkü konveyörlerde bunu kullanacağız. Ne yazık ki. Aa, biyokütleler gelmiş. Güzel. O zaman acı. Dur. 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 Kullanma onları. Kullanma onları. Dur. Lan envanterde yer kalmadı. Allah kahretsin. Neyse kullan artık. İşe yaramayacak zaten. Şimdi ne yapıyorduk abi? Kablomuz var mı yeterince? Var. Beton lazım. Var. Biraz daha kablo yapabilirim. Kablo yapayım. Tamam. Şimdi acılar. Şimdi ne yapalım? Bir. Senden enerji almayacağım ben. Yani senden almak zorundayım. Şimdi şuraya doğru gideceğiz değil mi? Gel abicim. Allah kahretsin. Şey, bakır kablo, bakır tel gerekiyor. Yerim var mı? Var. Eyvallah abi. Ya belki ama zor. Hani bu saatten sonra zor. Yani ekstra bir şey lazım. Nedir mesela? Gidersin Bir yerde başlarsın. Yani şu an popüler olan bir yerde anca öyle bir şeylerle. Diğer türlü zor. Yani ki ben daha çok gönül bağım olduğu için turuncu levyede olmak istedim. Şu an öyle, o yüzden. Buraya bir tane daha koyacağım. Direkt buraya bağlayabilirim aslında ama hem tel çok uzun oluyor, yemiyor, hem de şeye götüreceğiz. Diğer tarafa götüreceğiz ya. O yüzden burası güzel. Hacı senden de gel buraya. Buraya bağlıyoruz bir. İkincisi sen yine benimle geliyorsun. Bakırın olduğu yere bir güç hattı daha çekeceğiz. Çünkü orayı çalıştıracağız. Dediğin gibi hayırlısı abi ya. Yani biraz şanssız bir zamanda, yanlış bir zamanda oldu ama işte üniversitenin bitmesi tam o zamana denk geldi. Ne yapalım. Burası da tamam abi. Şimdi gel abicim. Güzel. Senden de bu amcaya güç vereceğiz. Lan. Kablo mu eksik? Bir tanecik kablo bırakmadın mı gerçekten? Peki seni yok etsem, ben direkt çeksem 3 tane, 2 tane kablo harcıyorsun çünkü sen. Yok ya, adam gibi gidip şey yapalım. Çünkü buraya daha zaten eritici koyduktan sonra diğer materyaller de lazım olacak. Şimdi abi buradan şuraya çekiyorum. Şu eriticiyi buraya koyacağım. Buraya döneceğiz zaten. Şöyle ol. Tamam. Konveyör gel abi. Buradan şuraya bağlan. Sonra bakalım bu konveyör yetecek mi? Elimde yok. Plakamız yetmiyor zaten. O sebeple geri döndüğümde neler gerekecek bana? Gel. 1. Demir çubuk lazım. 2. Demir plaka lazım. 3. Kablo lazım. Tamam. Bu üçü şart. Neler üreteceğimi unuttum. Deminden beri onu söylüyordum. Şunları üreteceğiz abi. Bundan biraz daha lazım bana. Demir levha. Ama demir külçem yok. Demir külçem yoksa hemen artık otomatikleştirdiğim sistemden gelen demir külçelerimizi alalım. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Burada demir var mı? Bakır var. Yaratık sesi duydum yalnız. Buraya çıkayım da. Burada hiç demir var mı? Kireç. Kireç. Bakır. İyi, bakır gitsin abi. Şöyle yapalım. Bu eritmiyor mu abi? Eriten bu. Tamam. Ha, şu an power yok. Power olmadığı için eritmiyor. Tamam, onu ben hallederim ya. Sıkıntı yok. Demir aldık değil mi biraz? Şimdi abi bunu aldık. Ne lazım dedik? Biraz çubuk lazım dedik bana. Demir levha yaptık. Konveyörde onu kullanacağız. Bir şey daha lazım. Neydi abi? Kablo. Heh. En önemli şey. Değil tabii ki de. Lazım yine de. Tamam, çok güzel. Yalnız ben sadece bakıra mı şu an şey yapıyorum yoksa diğerine de mi? Bak mesela buraya eritici koymadım ben daha. Buradan enerji çıkartacağım, oraya gidecek. Eritici koyacağım. Bak şurada da maden var yalnız. Tamam, burada enerji var. Burada enerji var. Neyimiz eksik değil mi? Buradan şuna enerji vermedik. Tamam, bunu halledeceğiz şimdi. Gel abi. Buradan buna enerji de tamam. Şimdi acı. Konveyör gel. Olmasın. Tamam, şöyle yaparım ya. Of. Biraz. Bu mesela saçma bir şey olmuş. Mesela böyle geçişler yapmak için şundan koyuyor. Ama sonra bunu silip materyalini geri alıyorum. <laughs> Devam edebiliyorum yapmaya. Tamam.
Gel abi. Şunu geri sil. Devam. Buraya gel. Gel abi. Bak demir plaka yine yetmeyecek. Şuraya kadar anca yetiyor. Tamam. Bak buradan demir plakayı çok sola almayayım çünkü şey de gelecek. Bak kireç taşını da getireceğiz ya. Tamam. Gidip biraz şey toplayalım. Demir plaka. Benim çok hoşuma gitti oyun. Ciddi anlamda hoşuma gitti ya. 100 liralık bir fiyatı var. Şu anda Steam'de erken eriş şeyde coming soon durumunda, yani yakında Steam'den alıma açılacak. Ama Epic Store'dan alınabiliyor. 100 liraydı yanlış hatırlamıyorsam fiyatı. Değer mi? Erken erişimdeki bir oyun için sıkıntı olabilir ama güzel oyun ya. Ama 100 lira her zaman benim için fazla. Hani tamam artık oyunlar 20-30 lira değil ama 100 lira ya. Değebilir mi bilmiyorum. Yani kişiye göre değişir tabii ki ama benim hoşuma gitti oyun. Şöyle, gerçi birçok oyunu alamazdım da yapımcı göndermeseydi alamazdım. <laughs> Ama o benim maddi durumumla alakalı. Şimdi acı. Buraya kadar geldik. Tamam. Burada fazla yaklaştırmayacağım. Burada bir dur. Tamam mı? Buraya bir tane ne eriticimiz var değil mi bizim? Eriticiden gelecek direkt. Niye ben eritici yap? Bak onu yanlış yaptım. Mesela eriticiyi oraya koymaktansa buralara koymak daha mantıklı. Bunun sebebi şey. Ne? Ben de bilmiyorum. Yani en azından kapatabilirim rahatça. Ta oraya gidip mesela kapatmam mı lazım? Ta oraya gidip kapatmama gerek yok. Buradan kapatırım. Her zaman malzemelerin, daha doğrusu bu makinelerin bana yakın olması daha avantajlı gibi görünüyor. O sebeple şimdi buradan bunu yok edeceğim. Gel abi benimle. Bu konveyörü birleştireceğim. Gel gel, tamam. Sonra bizim oradan bir tane eritici koyacağım oraya. Buralarda bir yere koymak eriticiyi daha mantıklı. Sonrasında mesela buraya koyarım. Şöyle alayım. Buraya koyarım. Sonrasında da ileriye konteyner koyarım. Çok daha mantıklı olur. O zaman bir tane eritici buraya güzel. Konveyör gel abi. Ulan iğrenç bir yere koymuşum. Ya hiç belli olmuyor nereye koydum yalnız şeyden. Burada. Şöyle herhalde düz oldu. Neredeyse. Bir şeyde bir sıkıntı var. Ne denir ona? Perspektifte. Şöyle dursun. Tamamdır. Buradan da kendimize bir tane... Bu ne lan? Ha tamam. Gel abicim. Buraya bir tane konteyner koyalım. Yeterli materyalim var. Tamam güzel. Konteyneri da şöyle bir yere koyalım.
Oldu da bitti maşallah. Nazar da değmez inşallah. Buraya elektrik verdiğim anda burası da çalışmaya başlayacak. Peki kalan bakırımız var. Şuraya bakırı koyduk pardon. Kalan kireç taşımız var. Şimdi buradan yine bir konveyör bağlantısı, konveyör bağlantısı, konveyör bağlantısı yaklaşacağız. Buraya enerji gelecek. Daha enerjiyi koymadık. Buraya bir konveyör daha. Buraya. Tamam, onu sileriz zaten. Bana ne lazım? Plaka hala eksik. Ve de eritici yapacağız bir tane daha. Şimdi eritici. Ben şöyle yapabiliyor muyum acaba? Vallahi yapabiliyormuşum, süper. Yapacağım her şeyi sıraya ekleyebiliyormuşum materyal olarak. O zaman plaka lazım. Çubuk lazım. Plaka bana da gerekecek. 100 tane mi? 100 ne için lan? Eritici ve depolama konteyneri. Nasıl 100 lan? 100 olamaz. Yanlışlık var orada. Ha, 10 tane yaptırtıyor. Manyak mısın acaba? Ne 10 tanesi oğlum? Bir hata olmalı 100. Yani imkanı ihtimali yok. Tamam, şimdi düzeldi. Tamam, yeterli var artık. Demir çubuk da yapalım biraz. Yeter. Buraya tabii ki daha enerji çekeceğiz. Şu amcadan çekerim enerjiyi diye düşünüyorum. Şu an 2 tane enerji üreticim var. Bir tanesine yüklenirsem sıkıntı oluyor. Bir tanesine yüklenmemem lazım o yüzden. Gel abi şunu kaldıralım. Sen de gel. Nereye kadar gelebiliyorsun? Buraya kadar mı? Tamam, çok güzel zaten. Buraya da bir tane eritici koyalım şimdi. Neredeyiz? Buraya koyalım. Tamam. Çok güzel. Şu amcayı silelim. Buradan da bir tane konteyner. Bence gayet iyi gidiyoruz abi. Heh, şurası hizasıymış. Bura. Buradan da buraya. Tamam. Ne oldu abi? Bu da tamam. Enerji kaldı sadece eksiğimiz. O enerji alıyor. Ama bu amca almıyor enerji. Bu amcaya da şuradan enerji verebiliriz ya da şuradan verebiliriz. Şuradaki diğer enerji hub'ım 4 tane kullanıyor. O sebeple oradan alamam. Bu enerji hub'ından almam lazım. Bu da 3. oldu. Tamam, güzel, bence oldu. Oh, vallahi yaptık. Şimdi abi bu bölümü de bitirmeden önce tek bir şey kaldı. Şu an enerji niye takıldıysa oyun. Şu an enerji alamıyor çünkü içinde materyalim yok. Fazla da materyal harcıyor. Bayağı da malzeme ekledik. O yüzden daha da fazla harcayacak. O sebeple direkt dalmaktansa şu amcaları biyo yakıta dönüştüreceğim. Biyo kütle yakıtına. Ne haltsa işte. Dur abi, dur abi, dur abi, dur abi, dur abi. Sen git. İlk önce ağacı biraz dönüştürdük. Aa, bunları dönüştürüyorum. Tamam, dönüştürürüm. Şundan dönüştürürüm. 1400'den fazla yaprak varmış. Bunları 700 civarında bir biyokütle yakıtına dönüştüreceğim. Bu yakıtlar çok daha, ne denir ona? Çok daha az harcanarak çok daha fazla enerji veriyor. Çok daha uzun süre dayanıyor en azından. Bu da bizim için bayağı bir avantaj olacak.
Böylece de fazla uğraşmaya gerek kalmayacak. Hatta madem 200-200 oldu, hemen bir tanesini koyalım. Hatta ikisini de koyabiliriz. Git abi. Buna da koyalım. Şu an enerji üretmene gerek yok. Kullanılmıyor çünkü. Aynen. Gayet güzel oldu. Envanterimizi de boşaltmış olduk böylece. Bunları da üretsin. Şimdi ne oldu abi? Bak buradan demir geliyor. Şöyle hemen basitçe göstereyim. Buradan demir madeni geliyor. Bu amca için de demir cevherine dönüşüyor ve konteynere istifleniyor. Aa şeylerde unuttum bak dur. Şu an diğerlerinde madenler dönüştürülmüyor. Lan bu da bir saniye bir saniye yanlış yaptım. Bu amca çok saçma oldu. Bu orada olmaz burada. Çünkü bunun buraya kireç taşı gelecek. Değil mi? Kireç taşını dönüştüreceğimiz bir şey yok ki. Kireç taşı bir şeye dönüşmüyor burada. Sen kalk abi buradan. Hangi konveyör kısa? Bu kısa. Şu kısa mı? Sen de gel abi. Sen direkt buraya gidiyorsun. Tamam. Bu amca da bakır gelecek. Bakırı seçmedik. Bakır külçesine dönüştürdük. Şu an çalışacak. Tamam. Buraya gelen bakırlar ki niye gelmiyor anlamadım. Ya uzak olduğu için ya da diğer bakır çalışamadı henüz. Bakalım bakır madencisi çalışıyor mu? Aa çalışmıyor. Aa çalışmıyor evet. Neden peki? Enerji vermedik çünkü. Gel abi artık çalışıyorsun. Bu da buradan bakır çıkartacak bize. Çıkart bir tane de. Çok fazla yüklenirsek bir tane enerji üreticiye şalter atıyor. Yani sigorta atıyor. Üretemiyor. Hadi lan bir tane göster. Heh. Bu buradan bakır üretecek. Konveyörlerimiz sayesinde gelecek, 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 gelecek. <laughs> Böyle 8 saat devam etmeyeceğim. Gelecek abi. Bizim eriticimize gidecek. Eriticimiz de şu amca. Bu bakır orlar yani bakır madenleri eriticide bakır şeye dönüşecek. Külçeye dönüşecek. Onu seçtik zaten. Güç yok diyor abi buna. Güç bağlamadık mı? Bağlamadık. Mantıklı. Gel abi. Nereye bağlayabiliriz? Şuraya bağlarız. Bu da sonuncu olur. Eğer bir şey yapmak istersek bir tane bağlantıyı keseceğiz buradan. Ya da şöyle yapalım. O bağlantıyı şimdiden keseyim ben. Gel abi. Enerji direği. Buraya bir tane daha direkt kuralım. Sen de şuradan buna enerji ver. Çünkü dörder tane bağlayabildiğimiz için buradan daha fazla enerji kullanamayacağım. En azından bir şey bulursak buradan ona enerji çıkarız. Bu direkt orları götürecek. Çünkü bunları beton yapacağız. Beton, kireç taşını eritebileceğimiz ve yapabileceğimiz bir materyal yok. Otomatik olarak konteynerda depolanıyor. Bu ise buradan bakırları gönderecek. Bakır, bakır külçeye dönüşecek. Bakır külçe de direkt olarak konteynerimizde depolanacak. İstersek buraya şu inşa edici kurup mesela her gelen bakırın şeye dönmesini, ne denir ona? Atıyorum Bakır teline dönsün direkt diyebiliriz. Aslında diyebilirim. Yok ya, demeyeceğim. Neyse. Bu bölümün de sonuna gelmiş oldum. 58 dakika oldu ama 58 dakikanın muhtemelen 40 dakikasında ben Twitch'te ne oldu, niye bıraktım, nasıl bıraktım falan anlattım. Hiçbir fikrim yok. Şu anda kıçım yassılaştı, yemin ediyorum. O kadar iğrenç bir koltuk şu anda oturdum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.